Coğrafyanın en renkli ve en anlaşılır kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde toprağın birinci bölümünü anlatmıştık. Bu dersimizde toprak konusunun ikinci bölümünü anlatacağız. Toprak türleri konusunda zonal topraklar, intrazonal topraklar ve azonal topraklara detaylı bir şekilde değineceğiz. İlk olarak toprak oluşumunu etkileyen faktörlere bir bakalım. Toprağın bir diğer ismi pedosferdir. Toprağı inceleyen bilime ise pedoloji denir. Toprak biliminin bir diğer ismi pedolojidir arkadaşlar. Toprak oluşumunu etkileyen faktörlere baktığımız zaman birincisinin iklim olduğunu görürüz arkadaşlar. Toprak oluşumunu etkileyen en önemli faktördür. İkincisi yer şekilleri, üçüncüsü canlılar, dördüncüsü zaman, beşincisi ise anakayadır. Toprak oluşumunu etkileyen faktörlere detaylı bir şekilde bakacak olursak ilk olarak iklim konusuna bir bakalım arkadaşlar. İklim toprak oluşumunu etkileyen en önemli faktördür. Nasıl yani? Şöyle ifade edebiliriz bunu. Yağışlı ve nemli bölgelerde toprak oluşumu hızlıyken kurak ve yarı kurak iklim bölgelerinde toprak oluşumunun yavaş olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla ekvator çevresinde toprak oluşumu hızlıyken çöllerde ve karasal iklim bölgelerinde toprak oluşumunun yavaş olduğunu ifade edebiliriz. Dolayısıyla toprak oluşumunu etkileyen en önemli faktör aşağıdakilerden hangisidir denildiği zaman iklim cevabını rahatlıkla verebilirsiniz. Bir diğeri yer şekilleri. Dağ yamacı boyunca yükseldikçe toprak oluşumu birbirinden farklılık gösterir. Dolayısıyla bazı bölgelerde toprak oluşumu hızlı, bazı bölgelerde toprak oluşumu yavaştır. Dolayısıyla yer şekilleri toprak oluşumunu etkileyen ikinci faktördür. Bir diğeri canlılar. Toprağın oluşumunu, toprağın havalanmasını sağlayan bir faktördür. Ayrıca toprağın üst kısmındaki humusun toprağın alt kısımlarına doğru taşınmasını sağlayan yine aynı şekilde canlılardır. Canlılar kısmını insanı da ekleyebiliriz. Çünkü insanlar yapmış oldukları yol, tünel ve köprü çalışmalarıyla birlikte toprağı şekillendirirler. Dolayısıyla canlılar toprak oluşumunu etkileyen bir faktördür. Bir diğeri zaman, toprak oluşumunu etkileyen en önemli faktörlerden birisidir. Çünkü 1 santimlik toprağın oluşabilmesi için 100 ile 200 yıl arasında zamanın geçmesi gerekir arkadaşlar. Zaman faktörü de bizim için önemli bir faktördür. Ve geldik en önemlilerinden birisine, anakaya. Bazı anakaya sert dokulu, bazı anakayalar ise gevşek dokuludur. Bazıları kireçli, bazıları tuzlu ve killi topraklar olabilir. Killi anakaya türleri olabilir. Dolayısıyla anakaya toprak oluşumunu etkileyen bir faktördür. Peki bunların içerisinde toprak oluşumunu etkileyen en önemli faktör hangisidir diye sorulursa gene aynı şekilde arkadaşlar iklim cevabını gönül rahatlığıyla verebilirsiniz. Şimdi bir diğer bölümümüze geçtik. Toprağın katmanları. Toprağın katmanları dediğimiz toprağın horizonlarıdır. Toprağın kendi içerisinde 4 bölüme ayrıldığını ifade ederiz. A horizonu, B horizonu, C horizonu ve D horizonu. Birincisi A horizonudur. Toprağın en üst katmanıdır ve bitkilerin bulunduğu katmandır. Burada organik madde bakımından burası en zengin katmandır. Aynı zamanda bitkiler burada tutunurlar ve hayatlarını devam ettirirler.
İkinci katmanımız B horizonu. A horizonundan sızan bazı katmanların bulunduğu ya da bazı minerallerin biriktirildiği katmandır. Tuz, demir ve kil gibi katmanlar ya da mineraller B horizonunda bulunur diyebiliriz. C horizonu ana kayadan kopan parçaların bulunduğu katmandır. D horizonu ise en alt katman yani ana kayanın bulunduğu katman olarak ifade edilir arkadaşlar. Şimdi toprakları kendi içerisinde 3 bölümde inceleyeceğiz biz. Birinci bölümümüz zonal topraklar, ikincisi intrazonal topraklar, üçüncüsü ise azonal topraklar. Peki zonal toprak ne demektir? O bizim için önemli. Zonal katmanları olan, horizonları olan toprak demektir ve aynı zamanda iklimin etkisiyle oluşur arkadaşlar. Bu önemli bir cümle bizim için. Zonal yani zonları olan, katmanları olan toprak demektir. İntrazonal toprak ise A ve C horizonları bulunur. Burada bu toprağın en önemli özelliği ana kayaya bağlı olarak oluşmasıdır. Azonal yani zonu olmayan toprak anlamında kullanılır. Azonal toprakların horizonları yoktur ve aynı zamanda taşınmış toprak olarak ifade edilir. Şimdi konumuz ilerledikçe bu toprak türlerini detaylı bir şekilde açıklayacağız. İlk olarak azonal topraklara bir bakalım. Laterit topraklar, podzol topraklar, kahverengi orman toprakları, kestane renkli step ya da bozkır topraklar, çernozyomlar, tundra, çöl ve terrarossa topraklar dünyadaki zonal topraklar olarak ifade edilir. Peki bunlara neden zonal topraklar denilir? Çünkü iklimin etkisiyle oluşan topraklardır. Aynı zamanda horizonları olan topraklar olduğu için bu isim verilmiştir. Bir diğer toprak türümüz intrazonal topraklar. İntrazonal topraklar 3 tane: halomorfik toprak, hidromorfik toprak ve kalsimorfik toprak. Kalsimorfik toprak da kendi içerisinde iki bölümde incelenir. Vertisol ve redzinal olmak üzere. Bir diğeri azonal toprak. Bunların horizonu yoktu. Taşınmış topraklardı ve dış kuvvetlerin etkisiyle oluşur diyebiliriz. Dolayısıyla alüvyal, lös, moren, regosol, kolüvyal, regosol, litosol topraklar olmak üzere 6 tane toprak türünden bahsederiz arkadaşlar. Birincisi zonal topraklar. Şimdi zonal topraklara detaylı bir şekilde bakalım. Zonal topraklar katmanı olan, horizonu olan topraklar demektir arkadaşlar. Zonal topraklarda A, B, C horizonları bulunur ve iklimin etkisiyle oluşan topraklardır. Bunları 8 bölüme ayırmıştık arkadaşlar. 8 türü vardı bunların. Şimdi detaylı bir şekilde bunların anahtar cümlelerine bir bakalım. Laterit toprağın anahtar cümlesi sıcak nemli topraktır arkadaşlar. Karşımıza gelsin. Podzol toprak ise soğuk nemli bölge toprağıdır. Kahverengi orman toprak arkadaşlar yayvan yapraklı ormanların yani orta kuşaktaki yayvan yapraklı ormanların bulunduğu alanlarda oluşur. Kestane renkli step bozkır orta kuşakta kurak ve yarı kurak iklim bölgelerinde. Bakın orta kuşağın yarı kurak alanları diye söyleyeceğiz. Çernozyom toprak kara toprak olarak da ifade edilir ya da çayır bitki örtüsünün altında olan topraklardır.
Tundra toprak, toprak 10 ay donar dediği zaman tundradır arkadaşlar bu. Önemli. Çöl toprak zaten kurak, içerisinde tuz ve kireç oranı fazla olan topraktır. Terra rossa yani kırmızı renkli Akdeniz toprak ise bunun da anahtar cümlesi içerisinde demir oksit olmasıdır. Demir oksit yoksa orada terra rossa yoktur arkadaşlar, ifade edebiliriz. 8 toprak türümüz var. Bu toprak türlerini detaylı bir şekilde bakalım. Birincisi laterit topraklar arkadaşlar. Laterit toprak için şunu ifade etmiştik hatırlarsanız. Sıcak nemli bölge toprağıdır. Evet. Peki bu sıcak nemli bölge toprağı nerelerde görülür? Dönenceler arasındaki nemli yağışlı bölgelerde. Peki nereler burası? Ekvator çevresindeki bölgeler. Amazon Havzası, Kongo Havzası, Endonezya, Malezya, Filipinler çevresinde görülen topraklardır. Bol nemlidir bu bölgeler. Bol yağış alır. Dolayısıyla toprak fazla yıkanır. Toprak fazla yıkandığı için içerisinde humus bulunmaz. Humus az olduğu için arkadaşlar gördüğünüz gibi grafikte de görüyoruz. 4 mevsim yağış almış. Yağışın tamamı 4 mevsime dağılmış. Dolayısıyla 2000 ile 4000 milim arasında yağış almış. Dolayısıyla burada yıkanma fazla olduğu için humus azdır. Humus az olduğu için toprak verimsizdir. Önemli bakın. Laterit toprak, verimsiz toprak ve kiremit renkli toprak da denilir arkadaşlar buna. Toprağın rengi kiremit kırmızısıdır. Onu da ifade edelim. Gördüğünüz gibi ekvator çevresinde görülürdü. Türkiye'de Karadeniz kıyısında lateritleşmiş toprak olduğunu ifade eder bazı kaynaklar. Onu da biz ifade edelim. Gördüğünüz gibi laterit topraktan bir örnek. Aynı şekilde laterit topraktan bir örnek. Toparlayacak olursak laterit toprak sıcak nemli bölge toprağıdır. Bol nemli, bol yağışlı bölge olduğu için yıkanmıştır. Humus azdır ve verimsizdir. İkinci toprak türümüz podzol toprak. Önceki bölümde ifade etmiştik. Podzol toprak ise soğuk nemli bölge toprağıdır arkadaşlar. Bakın soğuk nemli bölge ne demektir? Demek ki orta kuşağın kutuplara yakın bölümleri diye ifade edebiliriz. Dolayısıyla soğuk nemli bölgelerin iğne yapraklı orman sahalarının altında, yani tayga ormanlarının altında görülür diyebiliriz buna gönül rahatlığıyla. Peki nerelerde dünya üzerinde? Sibirya'nın kuzey kısımları, Kanada'nın kuzey kısımları, İskandinav Yarımadası ve Avrupa'nın kuzey kısımlarında podzol toprakları görebiliriz arkadaşlar. Ayrıca podzol topraklar da aynı şekilde sıcak, soğuk nemli bölge olduğu için bu da verimsiz topraklardır diyebiliriz. Mineral bakımından fakirdir ve ayrıca verimsizdir. Burada kül rengi topraklardır aynı zamanda arkadaşlar bunlar. Altı kül rengindedir diye ifade edebiliriz. Resimleri gelsin. Gördüğünüz gibi altında kül rengi bir bölüm var. Burada da aynı şekilde kül rengi bir bölüm var. Verimsiz olduğunu bilelim podzol toprağın. Sert karasal iklim bölgelerinde olduğunu da bilelim. Gördüğünüz gibi sert karasal iklimin grafiği sıcaklık -10'a kadar düşmüş.
Anlaşıldı zannedersem. Bir diğer bölümümüz kahverengi orman topraklar. Kahverengi orman topraklar özellikle orta kuşakta ılıman okyanusal iklim bölgelerinde görülür diyebiliriz. Orta kuşağın yarı nemli orman sahalarında görülen toprak, ılıman okyanusal iklim bölgesi yani ABD, Kanada'nın batı kıyıları, Batı Avrupa çevresi, Güney Şili çevresi, Avustralya ve Yeni Zelanda'nın doğu kıyılarında bu toprakları görmek mümkündür. Gördüğünüz gibi ılıman okyanusal iklimin grafiğini görüyorsunuz. Yani ılıman okyanusal iklim bölgelerinde kahverengi orman topraklar görülür. Humus bakımından zengindir. Yağış kısmen değerlerine göre daha azdır. Türkiye'de Doğu Karadeniz'de, Yıldız Dağları'nda ya da Karadeniz'in genelinde bu toprakları görmek mümkündür. Yıldız Dağları, Marmara'nın kuzey kısmı, Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz çevresinde, Orta Karadeniz çevresinde kahverengi orman toprakları Türkiye'de görmek mümkündür. Burada genellikle çay ve kivi tarımı yapılmaktadır arkadaşlar. Özellikle Doğu Karadeniz'de çay, kivi tarımı ise yine aynı şekilde alternatif ürün olarak kivi yapılmaktadır. Onu da ifade etmiş olduk. Gördüğünüz gibi orta kuşağın karışık ormanları yani kahverengi orman topraklarının görüldüğü yerler bu karışık ormanların alt kısımlarıdır. Kahverengi orman topraklarından bir görünüşte yan taraftaki resimde diyebiliriz. Bir diğer toprak türümüz kahverengi ya da kestane renkli bozkır topraklar. Bu toprakların özelliği şudur arkadaşlar. Orta kuşağın deniz etkisine kapalı bölgelerinde görülür. Yani yarı kurak alanlarda, bozkırların alt kısımlarında görülen topraklardır diyebiliriz. Dünya üzerinde baktığımız zaman deniz etkisine kapalı karalar Orta Asya'nın iç kısımları, Amerika'nın iç kısımları, Güney Amerika'nın iç kısımları ve Avustralya'nın iç kısımlarında diyebiliriz. Dolayısıyla buralarda görülen bu topraklara biz kahverengi ya da kestane renkli bozkır topraklar diyebiliriz. Bu topraklar oluşumunu tamamlamamıştır. Oluşumunu tamamlamadıkları için verimsizdirler arkadaşlar. Peki Türkiye'de görülür mü? Evet. Türkiye'nin İç Anadolu bölgesinde, Doğu Anadolu bölgesinde, Güneydoğusunda ve Ergene'nin bazı bölümlerinde görülür diyebiliriz. Burada yağış azlığından dolayı toprak daha derinlere taşınamayıp A horizonunun alt kısımlarında birikmiştir. Dolayısıyla kireç miktarı da fazladır. Yıkanma az olduğu için toprak tam oluşumunu gerçekleştirememiştir. Dolayısıyla kahverengi ya da kestane renkli bozkır topraklar verimsizdir diyebiliriz. Özellikle ılıman karasal iklim bölgelerinde görülür. Onu da net bir şekilde ifade edelim. Gördüğünüz gibi kahverengi orman toprağı, kestane renkli bozkır topraklardan bir örnek. İç Anadolu bölgesinde, Güneydoğu'da, Doğu Anadolu bölgesinde yaygın olarak görülür diyebiliriz. Bir diğer toprak türümüz çernozyum topraklardır. Buna kara topraklar da denilir. Burada çernozyum için şunu ifade edelim arkadaşlar. Zonal toprakların içerisinde en verimli topraktır. Bakın.
Önemli bir cümle burası. Tekrarlıyorum. Zonal toprakların içerisinde en verimli olan toprak çernozyom topraklardır arkadaşlar. Özellikle karasal iklim bölgelerinde çayır bitki örtüsünün altında oluşan topraklardır. Özellikle Türkiye'de nerede diyebiliriz? Erzurum, Kars, Ardahan'da. Dünyada ise sert karasal iklim bölgelerinin çayır bitki örtüsünün görüldüğü alanlarda diyebiliriz. Türkiye'nin en önemli çernozyom toprakları Erzurum, Kars, Ardahan bölümünde olduğunu söyleriz. Bu bizim için önemli. Aynı zamanda kara topraklardan bir örnektir. Tekrarlayalım, burası çok önemli. Zonal toprakların içerisinde en verimli olan topraklar çernozyom topraklardır. Bir diğer ismi kara topraklardır. Çayır bitki örtüsünün altında görülür. Bir diğer toprak türümüz tundra. Tundra için anahtar cümle şu arkadaşlar. Toprak 10 ay donar, 2 ay çözülür. 10 ay donduğu dönemde toprak tam anlamıyla donmuştur. 2 ay çözüldüğü dönemde ise toprak bataklık halini alır arkadaşlar. Dolayısıyla toprağın donduğu ve bataklık halde olduğu zamanlar tarıma elverişsizdir. Dolayısıyla 12 ay burada tarım yapılmaz. Peki dünya üzerinde nerelerde görülür? Kanada'nın tam anlamıyla kuzey kısımlarında, Grönland'ın dış kısımlarında, İskandinav Yarımadası'nın kuzeyinde ve Sibirya'nın kuzey kısımlarında tundra toprakları görmek mümkündür. Tundra topraklarda tarım yapılmaz, verimsizdir ifade edebiliriz. Gördüğünüz gibi 2 ay donun çözüldüğü dönemde, yani 2 ay yaz döneminde bataklık halini almış. Daha çok burada rengeyi yetiştiriciliği yapılır. Hayvancılık ve avcılık gibi ekonomik faaliyetler yapılır. Tundralarda tarım yapılmaz arkadaşlar. Tundranın grafiğini görüyorsunuz. Sıcaklığın kış aylarında -30'a, yaz aylarında ise 10 derece civarına çıktığını söyleyebiliriz. Türkiye'de tundra topraklar bulunmaz arkadaşlar. Onu da ifade edelim. Bu bizim için önemli bir bilgidir. Türkiye'de tundra toprak bulunmaz. Bir diğer toprak türümüz çöl topraklardır. Çöl topraklarda genellikle yağışın az olduğu, şiddetli buharlaşmanın olduğu, tuz ve kireç oranının yüksek olduğu topraklardır. Özellikle çöl bölgeleri dediğimiz 30 derece enlemi çevresindeki Avustralya çölleri, Namib Kalahari, Atakama Patagonya, Sahra Çölü, Arabistan çölleri ve burada Orta Asya çölleri ve Amerika çölleri diyebiliriz. Bunlar dünya üzerindeki çöl bölgeleri. Dolayısıyla buralarda toprakta verim azdır. Kireç oranı fazladır ve bu topraklar Türkiye'de bulunmaz. Türkiye'de çöl toprak yoktur arkadaşlar. Çöl toprakları daha çok çöl bölgelerinde 30 derece enlemi karasal, tropikal ve karasal çöl bölgelerinde olduğunu ifade edebiliriz. Çöl topraklardan da örnekleri görüyorsunuz. Sıcaklığın 20 derecenin altına düşmediği ya da günlük sıcaklık farkının çok fazla olduğu yerlerde diyebiliriz. Dolayısıyla geceleri çok soğuk, gündüzleri aşırı sıcaktır. O yüzden fiziksel çözülmeyi tam anlamıyla yaşamıştır diye ifade edebiliriz çöl toprakları.
Bir diğer toprak türümüz kırmızı renkli terrarossa topraklardır. Peki bu kırmızı renkli terrarossa topraklar nasıl oluşur? Akdeniz iklim bölgesinde kalkerli arazilerin alt kısımlarında olur arkadaşlar. Dolayısıyla kalkerli arazi bizim için anahtar cümledir. Birincisi. İkincisi içerisinde demir oksit vardır. Çünkü demir bir süre durduğu zaman paslanır. Paslandığı için de kırmızı rengi alır. Dolayısıyla içerisindeki demir oksitten dolayı kırmızımsı renktedir ve kırmızı renktedir. Akdeniz iklim bölgelerinde görülür diyebiliriz. Dolayısıyla Akdeniz çevresinde, aynı zamanda Kaliforniya'da, Orta Şili'de, Kap, Güney Afrika Cumhuriyeti'nde ve Avustralya Yeni Zelanda'nın güneybatı kıyılarında, Avustralya'nın güney ve güneybatısında Akdeniz iklimini görmek mümkün. Dolayısıyla buralarda da aynı zamanda kırmızı renkli terrarossa toprakları görmek mümkündür. Türkiye'de Akdeniz çevresinde görebiliriz. Akdeniz, Ege ve Marmara çevresinde bu terrarossa toprakları görürüz. Terrarossa topraklar Akdeniz ikliminin grafiğini gördüğünüz gibi yazları sıcak ve kurak alanlarda görülür. Akdeniz bölgesinde görülür. Dünyada görüldüğü yerleri ifade etmiştik. Terrarossa topraklardan bir örnek arkadaşlar. Burada daha çok ne yapılır? Turunçgil tarımı, zeytin tarımı gibi tarım üründe seracılık aynı zamanda bu bölgelerde yaygın olarak yapılır diyebiliriz. En önemli yetiştirilen ürün ise zeytin tarımıdır arkadaşlar. Bazı sebzeler ve meyveler de aynı şekilde terrarossa topraklarda yapılır. Örneğin üzüm gibi. Bir diğer bölümümüz arkadaşlar zonal topraklardan bahsetmiştik. Şimdi intrazonal topraklardan bahsedeceğiz. İntrazonal topraklar ana kayanın etkisiyle oluşur ve A ve C horizonları bulunur toprakta. Bu bizim için önemlidir arkadaşlar. Toprağın bütün horizonları gelişmemiştir. Sadece A, C horizonları var ifade etmiştik. Bu intrazonal topraklara baktığımız zaman halomorfik, hidromorfik, kalsimorfik topraklardan bahsedeceğiz. Kalsimorfik topraklar da vertisol ve redzinal olmak üzere iki bölümde incelenecek. Halomorfik toprak için şunu ifade edelim. Tuzlu topraktır arkadaşlar. Tuzu seven toprak. Birincisi bu. İkincisi hidromorfik toprak bataklık topraktır. Kalsimorfik toprak ise kireçli bölgelerde bulunan topraklar ya da kireçli toprak olarak da ifade edilir. Vertisol bu kalsimorfik toprağın bir alt basamağıdır. Dönen toprak, taş doğuran toprak ya da kara kepir olarak da bilinir arkadaşlar. Dönen toprak, taş doğuran toprak ya da kara kepir. İç Anadolu'daki ismi, Anadolu'daki ismi kara kepirdir. Bir diğeri redzinal, bu da yumuşak kireç taşları üzerinde oluşan topraktır. Kireç taşı toprak olarak ifade edilir. Şimdi bunların detayına girecek olursak, birincisi halomorfik toprak, tuzlu bölgelerde görülen topraktır. Tuzlu sodik topraklar olarak da ifade edilir arkadaşlar. Burada baktığımız zaman gördüğünüz gibi İki tane burada resimleri görüyorsunuz. Tuzu seven toprak, tuzlu toprak olarak da ifade edilir. Türkiye'de özellikle İç Anadolu bölgesinde, Güneydoğu Anadolu bölgesinin bazı yerlerinde bu tuzlu toprakları görmek, yani halomorfik toprakları görmek mümkündür. Yıkanma azdır. Dolayısıyla yağış da azdır bu bölgelerde. Zaten yıkanma az olduğu için toprağın içerisindeki tuz birikimi daha fazladır. Bir diğer toprağımız hidromorfik toprak. Bu bataklık toprak olarak ifade edilir. Yeraltı su seviyesinin yüksek olduğu ya da drenajın iyi olmadığı alanlarda görülen topraklardır. Gördüğünüz gibi bataklık bir alan. Burada da aynı şekilde bataklık bir alan. Burada da su seviyesinin yüksek olduğu alanlar. Buna da hidromorfik toprak olarak ifade ederiz. Bir diğer toprağımız kalsimorfik toprak. Kireç taşlı araziler üzerinde oluşan topraktır. İki türü var. Bir vertisol, bir redzinal. Gördüğünüz gibi kireçli bir toprak. Burada da aynı şekilde kireçli bir toprak olduğunu görüyorsunuz. Bunları da kalsimorfik topraklar diye ifade ediyoruz. Kalsimorfik toprakları kendi içerisinde iki bölümde inceledik. Bir vertisol, iki redzinaldi. Vertisol dönen toprak ya da taş doğuran toprak olarak da ifade edilir. Bu bizim için önemli. Peki nasıl bu hale almıştır bu vertisol toprak? Şöyle arkadaşlar. Özellikle killi arazilerde, bakın bu toprak için anahtar cümle kildir. Killi topraklar yağışın az olduğu yani yaz dönemlerinde çatlar. Çatladığı için üst kısımlardaki küçük küçük taş parçaları, kum parçaları bu çatlakların arasına girer. Yani kurak dönemde çatlakların arasına kaya parçaları ya da taş parçaları, kum parçaları girer. Yağışın fazla olduğu kış dönemlerinde yağışın artmasıyla birlikte bu toprak şişer. Şiştikten sonra bu çatlakların arasına giren taşlar ve kum parçaları toprağın şişmesiyle birlikte gün yüzüne çıkar. Toprağın şişmesiyle gün yüzüne çıkmasıyla oluşan bu topraklara biz vertisol toprak, dönen toprak ya da taş doğuran toprak olarak ifade ederiz. Dolayısıyla sürekli bu döngü gerçekleşir. Bunun bir diğer ismi taş doğuran toprak olarak da ifade edilir. Vertisol topraktır. Anadolu'daki bir diğer ismi ise kara kepirdir arkadaşlar. Onu da ifade etmiş olalım. Bir diğer toprağımız redinal topraktır. Bu da yumuşak kireç taşları üzerinde oluşan topraklardır arkadaşlar. Burada kireç birikimi fazladır. Gördüğünüz gibi bu da redzinal toprak olarak ifade edilir. Bir diğer toprak türümüz azonal topraklardır arkadaşlar. Azonal toprakları kendi içerisinde 6 bölümde inceleyeceğiz. Azonal topraklar alüvyal, kolüvyal, litosol, regosol, lös ve moren olmak üzere ayıracağız. Bu toprakların özelliğine bakarsak arkadaşlar taşınmıştır. Horizonları bulunmaz. Başka bölgelerden getirmiştir. Ya akarsu getirmiştir, ya buzul getirmiştir ya da rüzgar getirmiştir diyebiliriz. Peki alüvyalın anahtar cümlesi ne? Akarsuyun oluşturduğu topraktır. Kolüvyal dağların yamaçlarında oluşan topraktır. Litosol taşlı topraktır. Regosol volkanlardan çıkan kum boyutundaki malzemelerin oluşturduğu topraktır. Lösü rüzgar oluşturur.
Moren ise buzul taş ya da buzulun oluşturduğu toprak olarak da ifade edilir arkadaşlar. Şimdi birinci toprağımız alüvyal topraklardır. Akarsuların oluşturduğu dünyanın en verimli toprakları olarak ifade edilir. Akarsuyun taşıyıp biriktirdiği malzemelerden oluşur ve başka bölgelerden, başka alanlardan getirip oluşturulduğu için, biriktirildiği için dünyanın en verimli toprakları olarak da ifade edilir. Özellikle Türkiye'de akarsu boylarında, iç bölgelerde akarsuların geçtiği vadi tabanlarında bu alüvyal toprakları görmek mümkündür arkadaşlar. Aynı şekilde burada alüvyon toprak, burada da alüvyon topraklar, alüvyon topraklar vardır. Burası Nil Deltası, Kahire Deltası olarak ifade edilir ya da Nil Nehri'nin bu oluşturmuş olduğu bir deltadır ve dünyanın en verimli topraklarının olduğu alüvyon topraktır arkadaşlar. Bakın, o zaman burada şunu ifade edelim net bir şekilde. Bütün toprakların içerisinde en verimli olan toprak alüvyal topraklardır. Peki zonal toprakların içerisinde hangisidir? O çernozyumdur. Ona itirazımız yok. Ama şunu net bir daha ifade edelim. Bütün toprakların içerisinde en verimli olan toprak alüvyal toprak olarak ifade edilir. Bu bizim için önemli bir cümledir arkadaşlar. Aklımızda bulunsun. Şimdi Türkiye'de alüvyal topraklar daha çok nerelerde bulunur onu ifade edelim. Karadeniz kıyısında Kızılırmak'ın oluşturduğu Bafra'da, Yeşilırmak'ın oluşturduğu Çarşamba'da, Sakarya'nın oluşturduğu Adapazarı'nda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bölgeler Karadeniz kıyısındaki yerlerdir, deltalardır ve aynı zamanda buralar en verimli alüvyal ovalardır. Aynı şekilde Ege'deki kıyı ovalarda Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes ve Büyük Menderes ovalarında, Akdeniz kıyılarında Çukurova'da, Silifke'de, Antalya çevresinde ve bu kıyı bölgelerindeki akarsuların olduğu alanlarda, özellikle Hatay çevresinde de yine aynı şekilde Amik Ovası'nda biz alüvyal toprakları görebiliriz. İç kısımlarda da Erzincan, Erzurum, Muş, Niksar, Konya gibi yerlerde akarsuların daha önceki dönemlerde geçtiği alanlarda birikmiş alüvyal topraklar vardır ve bu alüvyal topraklar bu bölgelerin en verimli topraklarıdır. Türkiye'nin de en verimli toprakları olarak ifade edilir. Kolüvyal topraklar dağların yamaçlarında oluşmuş, yukarılardan kopan parçaların bulunduğu topraklardır arkadaşlar. Dağların eteklerinde oluşan topraklara verilen isimdir. Daha çok meyve ve sebze tarımının yapıldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Bağ bahçe tarımı kolüvyal topraklarda yapılır. Bir diğeri litosol. Litosol taşlı toprak olarak da ifade edilir. Regosol volkanlardan çıkan kum boyutundaki malzemelerin biriktiği depolar olarak ifade edilir arkadaşlar. Yamaçlarda oluşmuş topraklardır regosol. Lös rüzgarın oluşturduğu topraktır. Rüzgarlar daha çok çöl bölgelerinde etkilidir. Burada çölleri daha önce söylemiştik. Tekrar söyleyelim. Avustralya çölleri. Burada Namib Kalahari, Atakama Patagonya, Büyük Sahra, Arabistan çölleri, Orta Asya çölleri ve Amerikan çölleri arkadaşlar. Bu bölgelerde lös toprakları görmek mümkündür.
Bir diğeri buzul topraklar ya da buzul taşlar ya da morenler diyebiliriz. Morenler de daha çok kutuplara yakın bölgelerde oluşur. Morenlere baktığımız zaman ilk etapta Kanada'nın kuzey kısımlarında, Grönland'da, İskandinav Yarımadası'nda, Sibirya'da ve Antarktika'da bu morenleri görmek mümkündür arkadaşlar. Burada konumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Toprak türlerini bitirdik. Videoları beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz sevinirim. Like atarsanız daha da çok sevinirim. Teşekkür ederim.